Stop the carriage, you son of a bitch! Arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimin.
Üst atlarken bana düşmez.
Would somebody please come over here and fuck me up the ass? Yes, that's what it's done! Yes, it's done every time! I took it down, old man! I took it down!
Hey, you motherfucker. You can't tell me what to do, okay? Now just sit on your motherfucking ass, or it will be my pleasure to cut your little tiny dick. Thanks, you douchebag.
Look, my son, I will send you back where you have come. Don't break my head. Be a genius. Now, stand up and go. Say hi to your mother from me.
I fuck your trouble.
Fuck your cibiliyet.
Eat my shit, you are bitch. Eat my shit, you are bitch. Eat my shit, you are bitch. One minute. Eh, factor be go. Factor be go. Wow, wow, wow. <laughs> Shitli.
Fuck me. Bir dakika, yanlış oldu. Beni sik mi dedim? Fuck you o zaman. Bana fuck demişsin. Bana fuck diyenlere ben fuck you diyorum.
Bu söyleyeceğim küfür Shameless'ta Lip'in tişörtünde yazıyordu. Fuck you, you fucking fuck. Hatta size tişörtü de göstereyim. Eleman üniversiteye bu tişörtle gidiyor. Abi çok cool ya.
Why don't you go to the nearest pharmacy, pick up some Viagra and it'll go help fuck yourself.
Okay, I'm gonna take my beer, sit in the corner and fuck her right in the pussy. Bu işin efsanesi bu. Ya bunun üstüne bir şey koyarsam o adama saygısızlık olur zaten.
Fuck it your way. I fuck your father enemies. I fuck your history. Benim en sevdiklerim bunlar.
Are you ready for this, Scorp family? Okay. You have a way to your mommy's pussy.
Fuck off.
Fuck off.
Fuck off.
Fuck off.
Fuck me.
Fuck me.
Fuck off. Fuck.
O zaman here's another one.
Here's another one.
Here's another one. I am going to put your pussy. Fikir biricik aşkım Vahid'e ait.
Vahit deme bana ya.
Vahit. Vahit.
Motherfucker. Fuck you bitch. Fuck your cibiliyet. Yani bence olabilir.
I made you my bitch.
You fucking motherfucker bitches idiots gay bitch.
Masturbating. Tüm ergen arkadaşlarımıza armağanım olsun.
Motherfucker. Motherfucker değil mi?
Fakir işte oğlum, ne işi?
Hello motherfucker.
İngilizce değil, isterseniz Alman küfürden yazdığım şarkımı size okuyabilirim. Okuyorum. Du Arschloch, du Penner, du Homosexueller, du richtig sprech, ich bin ein sein Fick dich. Çok ayıp.
I can't even fuck its mother, father, brother, sister, grandfather, grandmother.
İngilizce küfür et.
Ne?
Yeşim Yenge İngilizce küfür et. Gizem İngilizce küfür et.
Hayır.
Sinem.
Fuck you.
Bitch. <laughs> İngilizce küfür et.
Fuck. Fuck, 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 fuck.
Ya en güzeli amına koyayım ya.
What the fuck is this?
What the fuck is this?
İki değişik İngilizce küfürü öğrenelim diye geldik. Abi çok sağlam konuşanlar var. Adamların ne dediği anlaşılmıyor. O kadar sağlam. Şimdi ben onu söyleyemem. Ha, İngilizce hani yoruma falan yazsanız bari ipucu diye. Ne oradan şey yapsak olurdu aslında.
Bitirdim bak. İbo. İbo. İngilizce küfür et. Seni lanet olası bir.
Fuck,
fuck you motherfucker.
Bunu diyen oldum bilmiyorum da. Hani ekşi de var genelde bugün. Derdini sikeyim butonu. Yani I fuck your trouble gayet mantıklı. Bak butonu bat yalnız. <laughs> Butonu çeviremedim. Yani daha doğrusu derdini sikeyim butonunu çeviremedim. Ama derdini sikeyim.
Fuck the enemies of your father. Senin ben babanın düşmanlarını sikeyim.
Arkadaşlar şimdi üretiyorum size bir İngilizce kü- küfür. I go to me diken battı.
Hey man, what the fuck is your problem? My problem is your problem. What are you talking about?
Kısa ve özlü bir küfür olacak. Loving is not, not, nothing without fucking. Toparlıyorum. Loving is nothing without fucking.
Why don't you go to the nearest pharmacy, pick up some Viagra and it'll go help fuck yourself.
You motherfuck you. You motherfuck you. Evet, çok güzel oldu.
Hey you! Yes you! Duck fucker! Shit face. I shit your mouth. Fuck everything. Fuck everything. Okay? Everything.
Fornication under control of the king, A K A fuck.
Fuck you, serious.
Pussy stupid. What the fuck, bitch? Semih has no idea what the fuck he's doing. You are a magnificent cunt. Don't send the water to the donkey's cunt. Çekme! Don't take! Karın bacını amına koyayım. Fuck your wife and since.
I don't think I have time for your shit. Could you please go over there and fuck yourself in that corner quietly? In the ass if possible. For me, yeah, thanks.
Fuck you, get out of here! Speak Turkish, idiot fuck!
Söyle, hadi söyle.
You are asshole fucking idiot.
Ha konuştuk. Küfür etmesi kaldı. Ama şunu biri çevirirse güzel olur. Hakem senin elindeki düdüğün nohutunu, bunu çeviren olursa güzel olur.
Man, are you going my see? Not see. Go away. Fuck you. Fuck you. Your mother. Fuck fuck me. Yo fuck your pussy man. Your mother pussy fuck you.
Taha İngilizce küfret. Pişt. Lan.
Fuck you, fuck you, fuck you.
Hello motherfucker.
Tufi, İngilizce küfür et.
Fuck off.
Ne kadar küfürbaz bir millet olduk amına koyayım ya. Türkçeyi bıraktık. Ne var da İngilizce küfür edeceğiz. Ben size Rusça küfür edeyim. Pideraz bilet paşoluna koy.
Fucktığımın çocuğu. Seni fakarım.
I'm your mother pussy fuck. I'm yoğurtlayan yoğurtlayan fuck.
Ananın amını sikem yoğurtlayam yoğurtlayam sikem.
Fuck your way and your dumb. Your dumb ne demek bilmiyorum amına koyayım. Türkçesini de bilmiyorum.